Artmash Karma yem peletleme makinesini sunuyoruz. Çiftçiler ve evcil hayvan yetiştiricileri için güvenilir bir yardımcı. Saatte iki yüz yirmi beş kilograma kadar karma yem üretebilir. Bu makine sayesinde her zaman taze ve kaliteli yeme sahip olacak, tedarikçilere bağımlı kalmayacaksınız. Konik makaralı artmash peletleme makinesi sayesinde tahıldan vitaminlere kadar tüm gerekli bileşenleri ekleyebilir ve yemi hayvanlarınızın yaş gruplarına veya ırklarına göre özel olarak uyarlayabilirsiniz. on beş kilowatt gücündeki model saatte iki yüz yirmi beş kilograma kadar yüksek pelet üretimi sağlar. Daha büyük modeller ise büyük işletmeler için idealdir. Bu peletleme makinesiyle sadece para tasarrufu sağlamakla kalmaz, aynı zamanda hayvanlarınızın sağlığını dengeli beslenmeyle iyileştirirsiniz. Her bütçeye uygun çeşitli modeller sunuyor ve gümrükleme için gerekli tüm belgeleri sağlıyoruz. Web sitemizden başvuru bırakın, danışmanlarımız işletmeniz için en ideal çözümü bulmanıza yardımcı olsun. Artmash peletleme makinesi, yem üretiminde avantajınız.